Merhaba sevgili öğrenciler. Bu hafta yine sizlerle beraber bir fen bilgisi dersinde karşınızdayım. Bu haftaki konumuz karışımların ekonomik değerleri, yani diğer bir adıyla geri dönüşümde diyebiliriz buna. Yeniden değerlendirme imkanı olan atıkların çeşitli işlemlerden geçirilerek üretime kazandırılmasına geri dönüşüm adını ne yapıyoruz? Veriyoruz. Günlük yaşantımızda kullandığımız birçok maddenin karışımların olduğunu tabii ki biliyoruz. Karışım halindeki maddeleri birbirinden ayırmanın ne kadar yararı olabilir diye şöyle bir düşünelim. Tabii ki çok büyük yararları vardır. Örneğin çöp kutularının içerisinde binlerce madde atıyoruz. Bunların bir kısmı yararlı maddeleri oluşturuyor çocuklar. Çöplerdeki cam, kağıt, metal gibi katı atıkların bazı kişi ve kuruluşlar tarafından toplandığını görüyoruz. Katı atık olarak adlandırılan bu maddeler karışımlardan ayrılarak fabrikada yeniden kullanılabilmektedir. Nasıl kullanılabilmektedir? Mesela çocuklar, biz zamanında cam atölyesine gitmiştik. Orada atık camlardan veya işte o camları toplayarak ne yapmışlardı? Onları eritip yeniden bardak, tabak, vazo veya çeşitli eşyalar haline getirmişlerdi. Bunu cam atölyesinde biz görmüştük. İşte bizim çöp dediğimiz aslında geri dönüşüm atıkları olan bunları evlerimizde ayrı ayrı biriktirdiğimiz zaman, daha sonra da tekrar değiştim, ayrı ayrı biriktirdiğimiz zaman bunları toplayan insanlara destek olmuş oluruz. Yani yardımcı olmuş oluruz. Mesela aynı şekilde kağıt içinde geçerli çocuklar. Evlerimizde kullandığımız paket kağıtları, işte gelen kargoların kutuları veya başka aldığımız eşyaların kutuları gibi bunları da kağıt atıklarını da ne yapmalıyız? Ayrıca biriktirip çöpe öyle bıraktığımız zaman, hatta bunları çöpün içine atmayalım, çöpün kenarına koyduğumuzda bunları toplayan kişiler alırlar ve geri değerlendirilmesi için belirli yerlere götürürler. Bir ücret karşılığında ne yaparlar çocuklar? Satarlar diyoruz. Cam, plastik, kağıt ve metal atıkların ayrıştırılması ile dünya üzerinde sınırlı olan doğal kaynakların korunması sağlanır. Mesela Eğer kağıt atıklarını kullanabilirsek, bunları yeniden dönüştürebilirsek ağaçların kesilmesini engellemiş oluruz diyoruz. Aynı zamanda bunlardan enerji tasarrufu da yapılmış olur çocuklar. Aynı zamanda para yönünden de tasarruf edilir. Örneğin kullanılmış kağıtlar fabrikada tekrar işlenerek kağıt elde edilir. Böylece kağıt elde etmek için ağaçların kesilmesi de önlenmiş olur. Ağaçların kesilmesinin önlenmesi doğal kaynakların korunmasını sağlar. Örneğin diyor, her 54 kilogram gazete kağıdı dönüşümünde bir ağaç kurtulmaktadır. Yani bir ağaç kesilip 54 kilogram kağıt yapılacağına 54 kilogram kağıt toplanıp yeniden fabrikaya gönderilip onlar yeniden kağıt haline getirildiğinde bir tane ağacımız ne yapılmaktadır? Kurtulmaktadır. Dönüşümlü kağıdın her tonu 17 ağaç kurtarmaktadır. Ayrıca kullanılmış kağıtların tekrar kullanılması atık ham madde elde edildiği için ekonomiye de çocuklar ne yapar? Katkı sağlar diyoruz. Evimizde kullanılmayan cam bardak ya da şişe gibi cam atıklarını çöpe atarız. Cam da ekonomik değeri olan bir maddedir. Cam atıkları değerlendirildiğinde ekonomiye çok büyük katkı sağlamaktadır. Cam atıklarının değerlendirilmesiyle doğal kaynakların korunması da sağlanmaktadır. Bir ton cam atığı kullanımı ile 100 litre petrol tasarrufu ne yapılmaktadır çocuklar? Sağlanmaktadır diyoruz. Katı atıklar ayrıştırıp tekrar kullanılarak ülke ekonomisine katkı sağlanır. Karışımların ayrılması ile bu ürünlerin sıfırdan üretilmesi için harcanacak enerjiden de satın alınır. Yani siz düşünün şimdi, bir ağaç kesilecek, o bir sürü işlemlerden geçecek, sonra kağıt haline dönüştürülecek. Ama kağıdı, atık kağıtları eğer topladığımız zaman bir yerde tekrar onu dönüştürürsek daha az enerji, daha az işçilik, daha az para harcayarak yeniden kağıt üretmiş oluruz veya cam atıkları yeniden kullanılır hale getirmiş oluruz veya plastikleri aynı şekilde. Onun için çocuklar az önce saydığım cam, plastik, kağıt ve metal atıkları ne yapılmalıdır?
Geri dönüşüme kazandırılmalıdır. Onun için böylece doğa ve çevrede daha az kirlenmiş olur. Eğer biz bu atıkları, zaten biliyorsunuz çocuklar, caddelerin üzerinde, sokakların arasında cam atıklarını koymak için böyle kocaman kocaman varil desem ne, kutu diyelim biz onlara, böyle metal kutular var. İşte giysi özel atıklarını koymak için giysi kutuları var. Kağıtları koymak için kağıtlar var. Biliyorsunuz biz okulumuzda da ne yapıyoruz? Böyle küçük küçük kutular koyarak bu atıkların biriktirip geri dönüşüme gitmesi için ne yapıyoruz? Biz de elimizden geleni, siz de elinizden geleni yapmış oluyorsunuz. Onun için bunları ne yapmalıyız? Hiçbir zaman için atık, çöp atığı olarak görmemeliyiz. Bunlar çünkü geri dönüştürülmelidir diyoruz. Bunlar geri dönüştürüldüğü zaman hem ülke ekonomisine hem de bizim ekonomimize ne yapar çocuklar? Katkı sağlar. Ülkenin ekonomisi bizim ekonomimiz demektir. Bunu diyor tartışabilirsiniz. Evimizde ve okulumuzda kağıt, cam, metal kutu, plastik gibi maddelerin ne kadar tüketildiğini gözlemleyelim. Bu maddelerin geri dönüşüme katıldığında çevreye ve ekonomiye yaptığı katkıyı düşünelim. Karışımların ayrışmasının ülke ekonomisine katkısını ve kaynakların etkili kullanımı bakımından önemini arkadaşlarımızla tartışalım diyor. Eğer sizler bir araya gelebiliyorsanız bunları ne yapabilirsiniz çocuklar? Tartışabilirsiniz. Annelerinize, babalarınıza bu konuda örnek olabilirsiniz. Arkadaşlarınıza örnek olabilirsiniz. İşte mesela ben kendi evimde şöyle yapıyorum çocuklar. Su şişelerimi, bidonlarımı, kağıt atıklarını, onun dışında işte süt şişelerini, plastik poşetleri, kargodan gelen kutuları, bunların hepsini çöpün dışında başka bir poşete doldurup bunların apartman görevlisi tarafından alınıp belli bir yere konmasını sağlıyorum. Siz de bunları kendi evinizde annelerinizle babalarınızla konuşarak, mutlaka ki anneleriniz babalarınız da bu konuda duyarlı olduklarını biliyorum. Onun için onlarla beraber ülke ekonomisine ne yapabiliriz? Bu şekilde katkıda bulunabiliriz. Ağaçların kesilmesini engellemiş olabiliriz diyoruz. Evet sevgili çocuklar, bu haftaki konumuz sizlerle bu kadar. Önümüzdeki hafta başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.